Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Online'da indirimlere bakacağız ve yine bugün göz atacağız arkadaşlar. Yeni bir araba eklenmiş. Ondan sonra bonuslar var. 4x var, 3x var. Bunlar mükemmel para kazanıyor. Hangi görevler? Yeni bir silah eklenmiş. O silaha da bakacağız ama bakalım arkadaşlar neler var. Hemen hangi araba varmış ona bakacağız. Bir de arkadaşlar çark bugu var. Çark bugunu bu videoda göstermeyeceğim. Bilginiz olsun. Başka bir videolarımda var. Zaten yan tarafına veya sağ tarafına ekliyorum arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, burada Enus var. Enus'u biliyorsunuz zaten mükemmel bir araba. Bu hafta çarka eklenmiş. Bu arabayı 4 saniye içerisinde bu arabayı elde edebilirsiniz. Mükemmel bir araba gerçekten. Bunu 4 saniye içerisinde elde edip sizin olabilir ve mükemmel bir araba. Hemen onu da size en üstte isterseniz göstereyim. Yan tarafta fiyat kısmını görebilirsiniz. Yan tarafta eğer satın almak isterseniz fiyat kısmı oradadır kardeşlerim, bilginiz olsun. Burada 4 saniyelik olayına bir geldiğiniz zaman burada mükemmel 4 saniye olayını burada çevirdiğiniz zaman bu arabayı burada elde edebilirsiniz. Hemen şuraya gidelim. Telefonunuzdan 4 saniye tutabilirsiniz veya modem arkasından fişinizi çekebilirsiniz veya kasa arkasındaki internete bağlı olan fişi çekebilirsiniz. Yani anlamayacaksanız bu saatten sonra hiçbir şey demiyorum. Mükemmel şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şurada 4 saniye bekleyeceğiz. Zaten yavaş yavaş çevirecek ve hızlı bir şekilde çevirdi. Az önce biraz beklediğimiz için hızlı çevirdi arkadaşlar. Belki de çıkabilir diye düşünüyorum. Ya modeme reset et ya kasanın arkasındaki internet fişini çek.
Videoyu böldüğüm için özür dilerim. Gördüğünüz gibi böyle bir kanal kendime açtım ve buraya korku tarzı videolar, ekip tarzı videolar yükleyeceğim. Eğer sizler de kanalıma abone olmak isterseniz açıklama kısmından linkini bulabilirsiniz. Oradan abone olabilirsiniz. Onu da size göstereyim. Aşağı doğru iniyorsunuz. Bakın burada diyor ki yeni YouTube kanalım diyor. Buradan gelebilirsiniz isterseniz. Şöyle tıklayarak kendi kanalımı görüyorsunuz. Burada abone oluna basıyorsunuz. Zili de aç dediğiniz zaman çok güzel olur arkadaşlar. Şuna basıp da videolarımızı hemen yararlanabilirsiniz. Korku videolarımız var burada. Çok güzel videolarımız var, görüyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi indirimlerde arabalarda neler varmış, hangi arabalar satın alınmalı veya hangi araba alınmalı, indirimler güzel mi değil mi, onları şimdi hepsini bir ele alacağız. Öncelikle görüyorsunuz şöyle bir mafya aracımız var ve bunu almak isterseniz alabilirsiniz. Klasikçiler burada mı bilmiyorum ama klasikçiler bunu alabilir, kendi garajına koyabilir. Burada bir sürü indirimli arabalar var. Bu da yarış arabası, bildiğiniz güzel, çok güzel bir araba ve bu arabayı alabilirseniz alabilirsiniz. Burada Tyrus da var arkadaşlar. Keşke indirimde olsa. Tyrus indirime girdiği zaman bence hemen almalısınız. Süper bir araba Tyrus, biliyorsunuz. Hemen aşağılara doğru iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi 12.000'e güzel bir araba var. Burada dediğim gibi gene klasiklerden, klasik arabaları seven arkadaşlar gene bunu alabilir. Başka bir şeyler var mı? Evet, görüyorsunuz şurada da Lamborghini var. Mükemmel bir araba gerçekten bu da. Bunu deneyip görebilirsiniz bence. Aşağılara doğru inelim. Başka arabalar var mı? Bakalım, burada başka arabalar yok maalesef. Ama şurada başka arabalar gördüm. Arkadaşlar burada bu arabalar var. Yani bunları yarış arabalarını sürebilirsiniz. Görüyorsunuz Formula 1'leri mükemmel araçlar gerçekten. Eğer almak isterseniz şu ikisi indirimde, bilginiz olsun. Planlı mı? Evet, burada arkadaşlar görüyorsunuz. Burada bunlar var arkadaşlar. Nigit Kulüp var. Burada bunu yaparak istediğiniz şekilde yapabilirsiniz ve buradaki görevleri tekrar yapabilirsiniz. Burada arabamız da Beniz'teymiş. Gördüğünüz gibi şurada ufak bir araba var. Bu araba Beniz'den, bunu satın alabilirsiniz ve modifiyesini yapabilirsiniz. Fiyatı 457.500, bilginiz olsun. Hatta biz de bir tanesini alalım. Şu yeşil rengini alalım. Hatta Buraya gönderelim dursun. Evet arkadaşlar, çok muhteşem bu hafta, gerçekten mükemmel bir hafta. Çünkü şöyle baktığınız zaman 3x var, bir de 3x para var. Evet arkadaşlar, burada bu görevleri yaparak muhteşem para elde edebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki bu hafta bunları yapmanız gerekiyor. Çünkü süper görevler var arkadaşlar. Bir de 4x varmış. Onları da size göstereyim. Misyon kısmında 4x var. Bildiğiniz 4x, hemen şöyle gösterelim, görüyorsunuz. 4x RP, 4x para, mükemmel şekilde para kazanabilirsiniz. Hemen 4x'e geçip buradaki görevleri çoğunlukla yapabilirsiniz. Burada bir tane görev var gördüğünüz gibi, o da 4x arkadaşlar. Misyon kısmında hatta 2 tane varmış, görüyorsunuz. 2 tane 4x var. Bunları kesinlikle yapıp para mükemmel şekilde kazanabilirsiniz. Evet dostlar, şimdi buradaki arabalara bakacağız. Bakalım nasıl arabalar eklenmiş, onlara bir göz atacağız. Hemen şuradan içeriye girelim. Hangi arabalar eklenmiş bu hafta bir bakalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi artık güzel arabalar getirmeye başlamışlar. Bu mükemmel bir araba gerçekten. Buradan geldiğin zaman ya deneyebilirsiniz veya satın alabilirsiniz. Biraz da eski arabalar koymaya çalışmış. Zaten bu araba İnternette galiba bedavaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ya da bedava değildi bu Bravo. <laughs> Ya da bilmiyorum. Tam olarak hatırlamıyorum ama bu araba mükemmel bir araba. Yani bunlardan satın almak isterseniz buradan satın alabilirsiniz. Veya test edebilirsiniz. Mesela bazı arkadaşlar belki yeni videomuza denk gelir. Hemen onları yerine bir test edelim. Mesela buraya biniyorsunuz, araçları içeriye götürebiliyorsunuz veya dışarı götürebiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi arabayı burada test edebiliyorum. Arabanın test saniyesi altta yazıyordur zaten. Diyor ki 5 dakika içerisinde test et. Ondan sonra arabayı 5 dakika içerisinde oraya götürmediğin zaman otomatik olarak arabayı altından çekiyor, bilginiz olsun. Mesela istersen oraya götür, istersen arabaya binme tuşu yani F tuşuna basarak tekrar içeri gönderebilirsiniz veya şuradan kendiniz içeri sokabilirsiniz, bilginiz olsun. Bakın aynı şekilde içeriye sokuyorum arkadaşlar. Zaten orada bir tane araba zaten aynısını yine spamlanmış gördüğünüz gibi. Hemen şuradan tekrar çıkıyorum. Evet canlar, gördüğünüz gibi buraya yeni arabalar eklenmiş. Yani yeni arabalar derken her hafta burayı da güncelliyorlar zaten. O yüzden size burayı gösteriyoruz. Buraya her hafta güncelledikleri için o yüzden buradaki arabalara da bakabilirsiniz. Ve burada hangi araba varmış? Bu elektrikli bir araçtı yanlış bilmiyorsam. Hemen bir bakalım abi şu arabaya. Evet görüyorsunuz. Yanlış bilmiyorsam bu bir elektrikli araçtı veya değildir. Bakayım egzozu falan var mı? Yok, elektrikli değil arkadaşlar. Hemen yandaki araca bir bakalım. Hemen şöyle nasıl bakıyorduk lan, <laughs> unuttum vallahi. Neyse. Ve şöyle bakıyorduk galiba. Bu da güzel bir araç. Zaten bu araç yeni araçlardan bir tanesi, biliyorsunuz bunu. Anlatmama gerek yok. Bayağı hızlı bir araç yani. Araçların arasında en hızlı araç buydu bence. Ve bir tane daha vardı, oydu. Ya ikisi de şimdiye kadar hızlı olduğunu gördük. Yani arkadaşlar burada almak isterseniz burada arabalar var gördüğünüz gibi aynı bu şekilde. Gösterin tekrar. <clears throat> Burada yeni arabalar eklenmiş zaten.
Hemen bu arabayı kendisini size göstereyim. Gördüğünüz gibi minik bir araba zaten. Ve bu arabayı dediğim gibi elde edebiliyorsunuz. Burada süper bir araba aslında. Bu hangi araba olduğunu da bilmenizi istiyorum. Bu minik kulüp yani. Şurada hani onu da göstereyim size hemen. Bu araba buralarda bir yerdeydi. Hemen şöyle bir bakayım. Bakalım buralarda bir yerdeydi. Mini kulüp bu araba. Ben biliyorum bu araba minik. Ah, bu araba arkadaşlar görüyorsunuz. Fiyatı 1.280.000. Zaten bu arabayı burada yarış yaparak kazanabilirsiniz. Bakalım hangi yarışları yapın diyor size. Hemen şuradan bir bakalım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar hangi yarışları yapıyor. Black Top diyor 4 4 4 dice diyor. Yani 4 günde bu görevi yapmanız, bitirmeniz gerekiyor. Ve bu 4 görevde galiba yani top dediği galiba sanırım 4 kere yarışı bitirmeniz gerekiyor burada. Ve 4 kere bitirdiğiniz anda yani 4. olmanız gerekiyor sanırım. Ve bunu bitirdikten sonra gelip şuradaki aracı teslim alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun, kendi garajınıza da gönderebiliyorsunuz. Evet, bu hafta burada hangi arabalar varmış onlara da bir göz atalım. Böyle bir araba varmış arkadaşlar. Bu nasıl bir araba ya? Heh, bakayım neymiş ismi? Ben bu arabayı biliyorum. GTS bu ya. Başka arabalar var. Gördüğünüz gibi burada araçlarımız var arkadaşlar. Buradaki minik güzel aracı sürelim. Test yapalım. Sizler de buradaki araçları sürmenizi istiyorsanız bence sürebilirsiniz. Çünkü sürdüğünüz zaman buradaki level kısımları açılıyor, bilginiz olsun. Mükemmel şekilde level atlayabiliyorsunuz. Yani birazcık olsa leveliniz yükseliyor, bilginiz olsun. Görüyorsunuz alt tarafta level atlıyor şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 70-80 olacağım. Buraya günlük geldiğiniz zaman, burada biniş yaptığınız zaman, bir şeyler yaptığınız zaman zaten burada binebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet dostlar, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz şekilde kanalımıza destek çıkmayı, yani destek çıkmayı derken kanalımıza like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, kanalımızı paylaşabilirsiniz, farklı Facebook sayfalarında paylaşım yapabilirsiniz. Kanalımızın yükselmesini, destek çıkmasını istiyorsanız böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın kardeşlerim, katıl butonu dahil açmadım çünkü katıl butonunu açma gibi bir gerek duymadım arkadaşlar. Orada gelip de para ödemenizi ya da yapmanızı istemiyorum. Ya ilerleyen zamanda da belli olmaz. Haydi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay.